Merhaba, Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben Meltem Özertem, Feng Şui danışmanı ve Çin astrolojisi uzmanıyım. Bu konularda merak edilen, çok sorulan soruları cevaplamaya çalışacağım. Masamızın üzerinde bazı objeler görüyorsunuz. Bunları zaman zaman Feng Shui'de bir mekanın enerjisini, bereket enerjisini, aşk enerjisini, sağlık alanını desteklemek, güçlendirmek için kullanıyoruz. Elbette farklı farklı çözümlerimiz de var ama hepsine ufak ufak değinmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle Feng Şui nedir? Tabii buradan başlamamız gerekiyor. Bir uzak doğu bilgisi aslında ama insanlığa ait bir bilgi diyebiliriz. Çünkü çok kadim zamanlardan binlerce yıl insanoğlunun biriktirdiği nasıl güzel, mutlu, bereketli bir hayat süreriz, mekanlarımızı nasıl bu bilgiyle aslında buluştururuz? Bunun arayışından çıkmış bir bilgi. Kelime anlamı olarak rüzgar ve su demek. Aslında baktığınızda doğanın iki büyük gücü, rüzgar ve su. Doğa çok önemli bir belirleyici Feng Şui çalışmalarında. Neden? Çünkü amacımız aslında doğayla uyumlu olmak. Ulvi, spiritüel ya da bir voodoo büyüsü değil aslında Feng Şui. Tamamen doğayla uyumlu yaşama sanatı diyebiliriz. Mekanlarımızda da ne kadar çok vakit geçirdiğimizi aslında düşünürseniz artık biz eski insanlar gibi değiliz, mekanlarda yaşıyoruz ve çok uzun süreler vakit geçiriyoruz. Pandemi bunu bilfiil yaşadığımız bir dönem oldu. Yaşadığımız mekanlarda da elbette doğanın etkileri kendisini hissettiriyor. İşte bize yaşadığımız çevre insanlar üzerinde nasıl bir etki yaratır? Bunu sistematik olarak gösteren bir bilgi Feng Şui. Dolayısıyla kelime anlamı rüzgar ve su demek, doğayla uyum çok önemli ve çevrenin insan üzerindeki etkilerini araştıran eski kadim bir bilgi diyebiliriz. Biraz masadaki malzemelerden bahsedeyim size. Bir mekanda Feng Şui çalışması yapacaksak önce o mekanın hangi yöne baktığını bulmamız gerekiyor. Burada da kullandığımız bir özel pusulamız var. Bu pusulayı tabii ki bir Feng Şui uzmanı kullanmayı biliyor. Ama eğer ben de evimin yönlerini öğrenmek istiyorum diyorsanız artık akıllı telefonların hepsinde birer pusula var. Binanızın bir apartman dairesi ise ya da müstakil bir evse balkonların, pencerelerin olduğu taraf genellikle ön cephedir. Ön cepheye doğru dönerek evinizin içinde akıllı pusulanızı açtığınızda aslında size evinizin yönlerini gösterecektir. Evinizin yönlerini bilmeniz aslında genel olarak hangi yönden, hangi etkiyi mekanın aldığını anlamak adına size oldukça güçlü bir bilgi verecektir. Şimdi en çok sorulan sorulardan biri elbette hepimiz için bu dönemlerde ekonomi, para, kazanç çok önemli. Dolayısıyla en sık sorulan soru evimizin bereketini nasıl arttırırız? Bereketi arttırmak istiyorsak elbette derli toplu olmalıyız ki bir akış, enerji akışı olsun mekanda. Bu dağınıklık meselesi önemli bir mesele çünkü fazla kilo gibidir. Nasıl fazla kilo varsa üzerinizde hareket etmekte zorlanırsınız. Aslında mekanlarda da dağınıklık varsa, çok fazla eşya varsa enerji hareket etmekte zorlanır. Ve dolayısıyla siz de daha isteksiz, takatsiz, keyifsiz olursunuz. Harekete geçmek, hayallerinizi gerçekleştirmek, hayatta ilerlemek adına daha zayıf, düşük bir enerjiniz olur. Dolayısıyla dağınıklık direkt Feng Shui ile ilgili bir konu değildir ama nereden başlayalım derseniz önce bir dağınıklığı toplamak gerekir. Bu dağınıklığı toplama meselesinde de çeşit çeşit yöntemler var ama ben size şöyle çok basit ve pratik bir yöntem söyleyeceğim. İki soruya cevap verin öncelikle dağınıklığınızı toplamaya karar verdiğinizde. Bir, seviyor musunuz o eşyayı? İki, kullanıyor musunuz? Kimi zaman hiç kullanmadığımız bir şeyi çok severiz ve orada o eşyayı görmek bizi mutlu eder, enerjimizi yükseltir. Kimi zaman da hiç sevmeyiz ama çok kullanıyoruzdur. O da önemli. Dolayısıyla bu iki basit soruya cevap verin. Bir pratik yöntem daha önereceğim size dağınıklık toplamak için. 9 dakika yöntemi. 9 dakikaya kurun saatinizi. İsterseniz her gün, isterseniz haftada bir kere 9 dakikayı sadece bir çekmece düzeltmek için, isterseniz sadece temizlik yapmak için kullanın. Ama kendinizi fazla sıkmadan, strese sokmadan 9 dakikaya saatinizi ayarlayın ve o gün için nereyi toparlamak, neyi değiştirmek, düzeltmek, temizlemek istiyorsanız ona odaklanın. Bu kadar basit. Evet, herkesin en çok merak ettiği mesele bereketi nasıl arttırırız? Aslında her eve özel yapılan bir çalışma var Feng Shui tarafında. Fakat tabii ki bu dediğim gibi her eve özel yapılmalı, ayrı bir çalışması var. Bu çalışmada ne yapıyoruz? Bereket alanlarını tespit edip o alanları hareketlendiriyoruz. Evinizde böyle bir çalışma yapılmadıysa yine de bereketi arttırmak için yapabilecekleriniz elbette var. Nereden başlayalım derseniz giriş kapısından başlayın derim. Çünkü evlerin giriş kapısı, giriş alanı bedendeki ağız gibi düşünebilirsiniz. Aslında enerjinin girdiği alan, kapılarımız, giriş alanlarımız. Girişiniz karanlıksa, girişiniz çok darsa, girişte kırık, dökük eşyalar varsa, çok dağınıklık varsa, Bir bu açıdan girişlerinize bakın derim. Buraları derli toplu tutmak, belki güzel bir çiçek, güzel bir tablo, güzel bir kokuyla, aromaterapik bir kokuyla kokulandırmak güzel olacaktır, doğru olacaktır. Girişten sonra evin içi tabii ki salonlar, yaşam alanlarımız ve aslında evin dışı açılan yüzü, misafirlerimizi ağırladığımız yer. Salonların mutlaka iyi ışık alan yerler olması gerekiyor. Eğer ki güzel güneş ışığı içeri giriyorsa şanslısınız. Bol bol güneş ışığından faydalanın. Çünkü doğal bir iyileştiricidir güneş ışığı. Güneş ışığı yeterli değilse o zaman mutlaka iyi bir aydınlatma. Aydınlatma, ışık her şey demek. İşte güneşi alamıyorsak güneş de ışık, aynı şeyi aydınlatmayla sağlamak gerekiyor. İyi bir aydınlatma yoksa ne kadar güzel eşyalarınız da olsa, o alanda bir bereket enerjisi de olsa harekete geçemez. İyi bir aydınlatma çok çok önemli. Kullandığınız görseller, tablolar, sanat eserleri hepsinin bir enerjisi var. Hem sizin üzerinizde hem evinize gelenler üzerinde. Bir bakın bakalım salonunuzda böyle daha karanlık, iç kapayıcı bir takım görseller, fotoğraflar ve tablolar mı kullanıyorsunuz yoksa daha iç açıcı tablolar ve görseller mi var? Genelde salonlarda böyle bereketle ve sizi olumlu hisler, düşünceler verecek bir takım tablolar ve objelerle salonlarda bunlar bulunsun isteriz. Yine bir pratik bilgi evinizdeki bereketi arttırmak adına ister giriş alanınız müsaitse, ister salonunuzda uygun bir yerde böyle bir buhurdanlıkta altında bir mum yakarak, içine biraz su koyarak bir bolluk bereket yağı kullanabilirsiniz ya da aromaterapide hoşunuza giden kokular, genelde greyfurt, portakal, bunlar hep enerjimizi yükselten uçucu yağlardır. Ya da bir bolluk bereket yağı benim çok sevdiğim ve çok kullandığım bereket alanlarında mutlaka hissedeceksiniz, evinizin bereketi artacak. Benim bereketim nasıl artar diyorsanız cüzdanlarınıza bir damla bereket yağı damlatabilirsiniz. Her gün değil, bol bol değil, bir damla belki haftada 2-3 ve bir niyet koyarak bu şekilde bolluk bereket yağını da kullanabilirsiniz. Çok önemli bir alan daha var aslında. O da mutfaklar. Neden? Çünkü mutfaklar aslında evin kalbi deriz. Bunun sebebi de aslında bereketle ve sağlıkla çok ilişkilendirilmiş olmasıdır mutfakların. Eski zamanları düşünürseniz tarlalardan toplanan mahsul mutfakta depolanır, pişirilir. Evin aslında bütün bereketi ve sağlığı mutfaktan yayılır.
Dolayısıyla hani günümüzde belki eski zamanlar kadar mutfağın bir ağırlığı olmasa da anlamı hala devam ediyor. Bu sebeple mutfakların da böyle çok dar, küçük, sıkışmış mutfaklar olmaması, derli toplu olması, çok uzun süre dağınıklık, bulaşıklar bırakılmaması, bozulan bir takım elektronik eşyaların, kırılan tabakların, bardakların gerçekten mutfaktan hızlıca uzaklaştırılması önemli. Mutfaklarda tabii en en önemli unsur nedir derseniz ocaklar. Çünkü ocaklar da aslında mutfak evin kalbi dedik. Ocak da mutfağın kalbi. İşte o yemeğin piştiği yer. Ocaklar hem evin bereketi hem de yine sağlığımızla çok yakından ilgili ve ateş elementi. Ocaklar mutfaktaki en en önemli unsurlardan biri ve ocakların bir duvara dayanmasını isteriz. Genelde adaların ortasında, böyle mutfağın ortasında adalar ve adada ocak kullanılıyor son zamanlarda. Aslında bu şık görünmekle beraber Feng Shui tarafında çok tercih ettiğimiz bir durum değil. Mümkünse bir tercih şansımız varsa ocağın duvara dayalı olmasını tercih ediyoruz. Çünkü ocaklar ateş elementi, evin ortasında bir ateş anlamına gelir. Bu sebeple çok tercih etmeyiz. Diğer yandan bereket ve sağlıkla ilişkili olduğu için ocak, böyle çok ortada, açıkta, korunmasız ocaklar hem mahremiyet anlamında hem de sağlık anlamında hem de bereket anlamında birazcık böyle savunmasız olduğumuz anlamına gelir. Dolayısıyla şartlar el veriyorsa ocaklar duvara dayanmalı diyebiliriz. Mutfakta en çok hangi renkler tercih edilmeli? Bu da sorulan sorulardan biri. Elbette kişiye ve eve özel öneriler yapmak mümkün ama çok genel bir bilgi olarak mutfak ateş elementidir. Ateş elementi dediğimiz böyle zaten hani kırmızılar, morlar demek. Yine mutfakları zaten doğal ateş elementi olan bir mekanda bu renkleri kullanmak ateşi biraz fazla yükseltecektir. Önerim genelde daha toprak tonlar, kremler, bejler kullanmak. Küçük unsurlarla, belki bir örtüyle, bir vazoyla, bir tabakla renk dengesini sağlamak. Ama genel olarak hep ateş elementini dengeleyecek toprak tonlar, kremler, bejler kullanmak mutfaklarda daha doğru olacaktır. Çok pratik birkaç bilgiyle özetlemem gerekirse hem evimin hem kendimin enerjisini yükseltmek istiyorum. Ne yapabilirim derseniz genelde herkese tavsiye ettiğim bu çanaklar, metal çanaklar. Bu metal çanaklarla evinizde bütün odaları gezerek Şu şekilde küçük dokunuşlarla bir ses alarak bütün mekanı, salonu, mutfağı, yatak odalarını, her yeri en azından ayda bir kez bu şekilde elinizde çanağınızı çalarak gezerseniz aslında bütün ortamdaki enerjiyi bir hareketlendirmiş olacaksınız. Böyle bir çanağım yok, bulamam ya da almak istemiyorum diyen olursa o zaman da en pratik öneri alkışlayarak <laughs> evinizi gezmeniz olacaktır. Bunu tek başınıza yapmayı tercih edebilirsiniz. Müsait bir zamanda ev boşken bütün odaları, gerçekten bunu bir kere, en az bir kere denemenizi tavsiye edeceğim. Bütün odaları alkışlayarak gezerseniz ve daha sonra camları açarsanız aslında bütün evin enerjisi hareketlenmiş olacaktır. Genellikle her ev için farklı çözümler kullanmak gerekebiliyor elbette. Her ev kendine özel bir Feng Shui haritası taşır. Ama yine herkesin evinde bence mutlaka bulundurması gereken iki tane koruma objesi göstermek istiyorum size. Bir tanesi Bagua aynası diye geçer. Arkasında ayna olduğu için ön tarafta da koruyucu semboller vardır. Bunu uzak doğuda görmüşsünüzdür ya da çok fazla bu sembole rastlayabilirsiniz. Bu çok güçlü bir koruyucu tılsım olarak düşünebilirsiniz bunu. Neden? Çünkü bu sembollerin hepsi, özellikle şu çevredekiler ve ortadaki meşhur yin yang sembolümüz, doğanın en güçlü unsurlarını temsil eder ve bir koruyucu tılsım oluşturur. Nerede kullanırız bu bagua aynalarını? Gördüğünüz gibi arkasında bunun ayna var. Bu sembol tarafı evin içine bakacak, ayna da evin dışına bakacak şekilde giriş kapılarınızın üstüne ama evin içine asabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü bir koruyucu semboldür. Hani bizim nazar boncuğumuz gibi diyebiliriz. Bunları da giriş kapılarında sembol içeri bakacak şekilde kullanabilirsiniz. Diğer bir koruyucu sembolümüz de rüzgar çanları. Rüzgar çanı gerçekten çıkardığı ses itibariyle çok güçlü bir etki yaratır. Ve biz daima Feng Shui'de bir koruma unsuru olarak kullanırız. Belli zamanlarda işte senelik değişen etkilerle aslında metal çanları biz de her sene yerini değiştiririz. 2025 için güçlü bir koruma istiyorsanız eğer evinizde mutlaka bir metal çan kuzeydoğu yönüne asın lütfen. Aslında bir mekanı incelerken temel çıkış noktamız yin yang dengesi, yani aktif alanlarla daha pasif sakin alanların bir dengesini kurmak. Böyle baktığımızda evlerimizde aktif alanlar, girişler, salonlar, mutfaklar. Daha pasif, sakin alanlar ise elbette yatak odalarımız. Şimdi böyle baktığımızda Feng Shui'de dikdörtgen planları tercih ederiz. Çünkü enerji çok daha eşit ve rahat dağılır bu şekilde.
Bir dikdörtgen planda yatak odalarının elbette girişten uzak ve daha sakin bir köşede olmasını arzu ederiz. Girişler ve salonların da güneş alan, ışık alan, daha aydınlık, belki daha caddeye bakan taraflarda olmasını tercih ederiz. Evde mutfaklarda ocak, lavabo ve buzdolabı yerleri önemlidir. Neden? Çünkü ocaklar, fırınlar ateş elementi, lavabo ve buzdolabı bunlar su elementi. Ateş ve su elementleri adından da anlayacağınız üzere aslında bir çatışma yaratan unsurlar. Dolayısıyla mesela lavabo ve ocak yan yana olmak zorundaysa küçük bir mutfakta araya mutlaka bir separatör koymak, tezgahın üzerinde de olsa araya bir takım unsurlar yerleştirmek iyi olacaktır. Fırınla buzdolabı mümkünse karşı karşıya gelmemeli. Bunlar ev içinde daha çatışma yaratacak etkenler olabilir. Bütün vaktimizi düşünürseniz gece ağırlıklı vaktimizin çoğunu uykuda geçiriyoruz. Dolayısıyla yatak odalarımız önemli. Burada da yatağımızı nasıl konumlandırdığımız önemli. Mutlaka bir duvara dayanmak gerekiyor. Yatak başını bir duvara yaslamak gerekiyor. Ortada ya da diagonal bir şekilde koymamak gerekiyor. Bir yatak başı, sağlam bir yatak başı kullanmak yine çok önemli. Yatağın her iki tarafının açık olması, böylece enerjinin dolaşabilmesi çok önemli. Yattığımızda ayak ucumuzun direkt odanın kapısını göstermemesi çok önemli bir mesele. Yine yatak odalarında elektronikler çok fazla bulundurmamak ve büyük aynalardan kaçınmak önemli. Neden büyük aynalardan kaçınmak gerekiyor? Çünkü uykuda büyük aynaya maruz kalmak aslında uzun vadede sağlığımız üzerinde zorlayıcı etkiler yaratabiliyor. Küçük aynalar, uyurken kendinizi görmediğiniz aynalar elbette kullanılabilir. Ama bütün bir dolabın üzerinde ve yatağa bakan aynalar çok tercih ettiğimiz bir durum değil. Bu şekilde aynalar varsa bir örtüyle daha dekoratif bir şekilde kapatmak mümkün elbette. Ya da tamamen dolap kapaklarını değiştirmek yine mümkün. Yine çok sorulan sorulardan biri aşk hayatı ile ilgili ya da aşk için Feng Shui'den nasıl destek alabiliriz sorusu çok geliyor elbette. Yatak odamızla başlamak gerekiyor. Nasıl yerleştirdik, yatağımız nerede? Az önce bahsettiğim konular tabii ki önemli. Bir takım semboller var Feng Shui'de kullandığımız. Aslında semboller niyetimizi ortaya koymak adına çok güçlü unsurlar. Dolayısıyla biraz daha farklı olarak hani kalplerden sıkılanlar için aslında Uzak Doğu'nun en güçlü aşk sembolünü göstermek istiyorum.
Bu mandarin ördekleri diye geçer. Ömür boyu tek eşli yaşadıkları için aslında Uzak Doğu'da sadakatin ve ömür boyu aşkın sembolü olarak geçer mandarin ördekleri. Ve derler ki Uzak Doğu'da böyle iki flört eden sevgiliyi gördüğü zaman insanlar iki mandarin ördeği suda oynuyor. Böyle bir deyim de var. Bunlar hakikaten bu çok ikonik, renkli ördekler aslında birbirleriyle hayat boyu tek eşli olarak yaşıyorlar. Bu gerçekten güçlü bir sembol. Özellikle yatak odanızda bir ilişkiniz varsa da, yeni bir ilişki istiyorsanız da güçlü bir sembol olarak kullanabileceğiniz mandarin ördekleri. Burada şöyle bir efsane var yalnız. Size bu mandarin ördeklerini çok temiz kalpli bir arkadaşınızın hediye etmesi gerekiyor. Kendiniz gidip alamıyorsunuz. Aynı şekilde tablo daha pratik ama bu şekilde aşk temsil eden kuars taşı kullanılarak ikili sembol olarak da mandarin ördeklerini bulabilirsiniz. Ya da bu şekilde yine ikili yatak başınıza asabilirsiniz mandarin ördeklerini. Eğer bu mandarin ördekleri çok hoşunuza gitmediyse bir aşk sembolü daha önereceğim size. Yine Uzak Doğu'nun en güçlü sembollerinden biri çifte mutluluk diye geçer. Hem aşk hem kariyerde şans ve bereket ve mutluluk getirir aslında. Yine yatak odalarında rahatlıkla kullanabileceğiniz ve bence çok şık bir sembol. Yine merak edilen bir soru, çocuğumun akademik başarısına nasıl katkı sunabilirim? Feng Shui bize bu konuda yardım eder mi sorusu. Aslında çocukların odasında da yatakları gerçekten önemli, yatağın nasıl yerleştiği, ama akademik olarak desteklemek istiyorsanız odalarına, masalarının üzerine bu tip bir pagoda deniyor bunlara. Bir pagoda koyabilirsiniz. Bu pagodalar bir yükselmeyi, kariyeri ve akademik şansı ifade eder aslında. Peki ofislerde ne yapabiliriz? Ofislerimizde, çalışma masamızda hangi pratik çözümleri kullanabiliriz derseniz, aslında bu pagodalar ofislerde, ofis masalarında hem şık duruyor hem de kariyeri destekleyen bir semboldür. Pagoda bir yükselme ve kariyerle ilgili şans getirdiğine inanılan bir sembol. Masalarınızda böyle bir pagoda bulundurabilirsiniz. Yine masanızın bir köşesinde buhurdanlıkta bereket yağı ya da portakal uçucu yağı kullanabilirsiniz. Bereket yağı elbette adından anlaşılacağı üzere bereketinizi destekler. Portakal uçucu yağının da çok canlandırıcı bir etkisi vardır. Rahatlıkla ofislerde, masalarda kullanılabilir. Masanızın da genel olarak her günün sonunda en azından derli toplu olması Odaklanmanızı kolaylaştıracaktır. Bugün Feng Shui'den nasıl faydalanırız? Küçük pratik çözümler paylaşmaya çalıştım sizlerle. Her gün ne yapabilirsek, ne kadarını yapabilirsek o kadarı en iyisidir diyelim. Migros TV'ye abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere.